Hiç aceleyle bir şeyleri zorladığında kendini tükenmiş hissettin mi? Zamanı hızlandırmaya çalışırken sanki evren sana dur, henüz değil diyormuş gibi mi geldi? Sabır sadece beklemek değil, derin bir güvendir. Evrenin ritmine teslim olmaktır. Bugün, sabrın ruhsal gücünü, zamanı zorlamadan nasıl ilerleyeceğini ve evrenin senin için hazırladığı mucizeleri konuşuyoruz. Hazırsan, bu yolculukta akışa bırak kendini. Çünkü gerçek dönüşüm sessizce gelir. Hayat bazen bir yarış gibi hissettiriyor. Değil mi? Herkes bir yerlere yetişmeye çalışıyor, hedeflere ulaşmak için zamanla savaşıyor. Ama ya gerçek güç, bu koşuşturmacaya direnmekte yatıyorsa? Sabır, sadece durmak değil, evrenin sana sunduğu akışa güvenmektir. Çoğu zaman, bir şeyleri zorladığımızda, sanki görünmez bir duvara çarpıyoruz. Planlarımız dağılıyor, enerjimiz tükeniyor ve kendimizi kaybolmuş hissediyoruz. Oysa sabır, o duvarı aşmanın anahtarıdır. Bir teslimiyet, bir bilgelik, bir inançtır. Evren, her şeyin doğru zamanda açılacağını bilir. Senin görevin, bu akışa katılmak ve içindeki ışığı korumaktır. Sabır, ruhsal bir frekanstır. Seni kaostan koruyan bir kalkan gibidir. Hayatın telaşı, seni yolundan saptırmak isteyen sesler, içindeki huzuru çalmaya çalışan endişeler. Bunların hepsi birer sınavdır. Sabır, bu sınavlarda sakin kalmayı seçmektir. Düşün bir an. Tohum, toprağın altında acele etmez. Karanlıkta, sessizce, doğru anı bekler. Ve o an geldiğinde, filizlenir, gökyüzüne ulaşır. Sen de o tohum gibisin. Hayallerin, hedeflerin, ruhunun derin arzuları, hepsi doğru zamanda çiçek açacak. Ama bu, senin hareketsiz kalman gerektiği anlamına gelmez. Sabır, bilinçli bir harekettir. Her adımda evrenle uyum içinde olmaktır. Peki, neden sabretmek bu kadar güçlü? Çünkü sabır, seni kendi merkezine bağlar. Acele ettiğinde, dış dünyanın kaosuna kapılırsın. Endişe, korku ve kontrol ihtiyacı, enerjini tüketir. Ama sabrettiğinde, içindeki ışık parlar. Bu, evrenin sana fısıldadığı bir sırdır. Her şey hazır olduğunda olur. Bir kapı kapanırsa, başka bir kapı açılır. Bir plan suya düşerse, daha büyük bir plan doğar. Evren, senin göremediğin bir düzenle işler. Sabır, bu düzene güvenmektir.
Sanki bir nehirde akıntıya karşı kürek çekmek yerine, akışla birlikte süzülmeyi seçmek gibidir. Şimdi, kendi hayatına bak. Hiç sabrettiğin bir anda, beklenmedik bir mucizenin kapını çaldığını hissettin mi? Belki bir iş fırsatı, belki bir insan, belki de içindeki bir uyanış, tam da vazgeçmek üzereyken geldi. Bu, evrenin sana hediyesidir. Sabır, bu hediyeleri alabilmek için enerjini yüksek tutmandır. Ama bu, kolay bir yol değil. Sabretmek, bazen içindeki yangını dizginlemek, bazen gölgelerle yüzleşmek demektir. Hayat, seni test eder. Gerçekten güveniyor musun? Diye sorar. Ve sen, her sakin nefeste, her bilinçli adımda, evet dersin. İşte o zaman, evren gülümser ve yolunu açar. Sabır, aynı zamanda bir teslimiyettir. Ama bu, zayıflık değil, güçtür. Kontrolü bırakmak, her şeyi kendi ellerinle çözmek zorunda olmadığını kabul etmek, ruhsal bir olgunluktur. Düşün, bir ressam, tablosunu tamamlamak için acele etmez. Her fırça darbesi, her renk, zamanla yerini bulur. Senin hayatın da böyle bir sanat eseridir. Evren, bu eseri seninle birlikte yaratıyor. Sabrettiğinde, bu yaratım sürecine izin verirsin. Acele ettiğinde, fırçayı evrenin elinden kapmaya çalışırsın. Ama ne kadar zorlasan da, bazı şeyler senin zamanlamana göre değil, evrenin kusursuz ritmine göre olur. Peki, sabrı nasıl bir yaşam pratiğine dönüştürürsün? İlk olarak, kendine güvenmeyi öğren. İçindeki ses, sana her zaman doğruyu fısıldar. Meditasyon, bu sesi duymanı sağlar. Zihninin gürültüsünü susturur ve seni özüne bağlar. Bir an dur ve nefes al ve şu an, tam burada, her şey yolunda. Bu, sabrın ilk adımıdır. Anı yaşamak. İkinci olarak, niyetlerini netleştir. Ne istediğini bil ama bunu zorla elde etmeye çalışma. Niyet, bir tohum gibidir. Sen ekersin, evren sulama zamanını bilir. Üçüncü olarak, şükranla dol. Şükran, enerjini yükseltir, seni akışa açar. Elinde olanlara bak, ne kadar çok şeyin zaten hazır olduğunu fark edeceksin. Bir an durup düşünelim. Eğer bu sözler ruhunda bir kıvılcım yaktıysa, kanala abone ol ve bu videoyu beğen. Birlikte bu yolculuğu güçlendirelim. Çünkü daha fazla manevi ilham seni bekliyor. Şimdi, sabrın seni nasıl dönüştürdüğüne bakalım. Sabır, sadece beklemek değil, bir içsel uyanıştır. Her sakin an, seni daha bilge, daha güçlü, daha bütün yapar. Evren, sabrını gördüğünde, sana hediyeler sunar. Bu hediyeler, bazen bir fırsat, bazen bir iç huzur, bazen de beklenmedik bir dostluk olur. Ama en büyük hediye, kendi gücünü keşfetmendir. Sabrettiğinde, korkularının ötesine geçersin. Sanki bir kelebek, kozasından çıkıp kanatlarını açar. Hayat, bir dans gibidir. Bazen hızlı, bazen yavaş. Sabır, bu dansın ritmine uyum sağlamaktır. Acele ettiğinde, adımların tökezler. Ama akışa bıraktığında, her hareketin zarif olur. Evren, senin bu dansını izliyor. Her sabırlı adımında, sana daha büyük bir sahne hazırlar. Belki şimdi göremiyorsun ama her şey birbiriyle bağlantılı. Bugün attığın küçük, bilinçli bir adım, yarın seni hayal bile edemeyeceğin bir yere taşıyabilir. Sabır, bu bağlantıyı görmeni sağlar. Her anın, büyük bir planın parçası olduğunu hatırlatır. Ama sabır, pasiflik demek değil. Tam tersine, aktif bir seçimdir. Mesela, bir bahçıvan düşün. Tohumu eker, sular ama sonra bekler. Bu bekleyiş, tembellik değil, inançtır. Sen de hayatında böyle bir bahçıvansın. Hayallerini, niyetlerini ekiyorsun. Onları sevgiyle, emekle besliyorsun. Ama büyüme zamanını evren belirler. Sabrettiğinde, bu sürece saygı duyarsın. Ve işte o zaman, çiçekler açar. Bazen beklediğinden daha güzel, daha büyük. Şimdi, sabrın karşısına çıkan engellere bakalım. Endişe, sabrın en büyük düşmanıdır. Zihin, sürekli ya olmazsa, diye fısıldar. Bu, seni akıştan koparır. Ama bir an dur ve sor. Ya her şey zaten mükemmel bir düzende ilerliyorsa? Evren, senin göremediğin bir bilgelikle çalışır. Endişe, sadece enerjini dağıtır. Onun yerine, güvenmeyi seç. Her nefeste, her adımda, evrenin seninle olduğunu hatırla. Sabır, bu güvenin meyvesidir. Seni korkudan özgürleştirir, ruhunu hafifletir. Peki, sabır nasıl bir dönüşüm getirir? Sabrettiğinde, içindeki ışık büyür. Bu ışık, seni daha net, daha huzurlu, daha güçlü yapar. İnsanlar bunu fark eder. Senin sakinliğin, başkalarına ilham olur. Sabırlı bir insan, bir fener gibidir. Karanlıkta yol gösterir. Belki bir arkadaşına verdiğin sakin bir tavsiye, belki bir zorluk karşısında gösterdiğin metanet. Bunlar, senin enerjinin izleridir. Ve bu izler, evrende yankılanır. Sabır, sadece seni değil, çevreni de dönüştürür. Hayatında sabrın gücünü gördün mü? Belki bir hayal için bekledin ve tam vazgeçmek üzereyken kapılar açıldı. Ya da bir zorluk karşısında sakin kaldın ve çözüm kendiliğinden geldi. Bu anları hatırla.
Onlar, evrenin sana verdiği işaretlerdir. Sabır, bu işaretleri görmeni sağlar. Ve her işaret, seni daha büyük bir amaca yaklaştırır. Evren, sabrını ödüllendirir. Ama bu ödül, sadece maddi değil, aynı zamanda manevi bir zenginliktir. İç huzur, berraklık, sevgi. Bunlar, sabrın sana sunduğu hazinelerdir. Şimdi, geleceğe bakalım. Sabır, seni bir sonraki aşamaya hazırlıyor. Evren, senin için büyük planlar yapıyor. Belki şu an sadece bir tohumun filizlendiğini görüyorsun. Ama bu filiz, bir gün koca bir ağaca dönüşecek. Sabırlı ol. Her adımda, evrenin seninle çalıştığını bil. Bu, bir teslimiyet dansıdır. Ne çok hızlı, ne çok yavaş. Sadece tam zamanında. Ve bu dans, seni özgürleştirir. Sabır, seni zincirlerinden kurtarır, ruhunu yükseltir, yolunu aydınlatır. Son olarak, sabrın bir miras olduğunu unutma. Senin sakinliğin, başkalarına ilham verir. Senin güvenin, çevrendekilere güç katar. Evren, senin enerjini bir dalga gibi yayar. Bu dalga, başkalarının hayatına dokunur, onları uyandırır, onlara umut verir. Sabır, sadece senin hikayen değil, insanlığın hikayesidir. Her sabırlı an, dünyayı daha güzel bir yer yapar. Öyleyse, şimdi dur ve nefes al ve bu an, senin gücün. Bu an, senin mirasın. Sabret, güven, akışa bırak. Evren, seninle dans ediyor. Zamanı zorlamadan ilerle, çünkü her şey hazır olduğunda olur. Sabrın gücünü kucakla ve yolculuğunun tadını çıkar. Şimdi, senin hikayen nedir? Sabır, hayatında nasıl bir fark yarattı? Yorumlara yaz, birlikte ilham olalım. Kanalımıza abone ol ve bu videoyu beğen. Çünkü daha fazla manevi yolculuk seni bekliyor. Işığını koru, akışta kal, sabret. Sen, evrenin mucizesisin.